Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da ölçülü bir şekilde bir parça nasıl çizebilirsiniz bunu anlatacağım. Bu videoyu aslında ben çok çok eski zamanlarda çekmiştim. O videonun altına bazı yorumlar geliyordu. İşte abi yeni versiyonlarda da bu videoyu çek gibisinden. Ben de bugün sizlerle birlikte Blender'ın en güncel versiyonunda sizlerle birlikte ölçülü bir parçayı nasıl çizebilirsiniz bunu anlatacağım. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi ilk başta fotoğraf kısmına döndürebiliriz burayı. Şimdi ilk başta şu kısmı Image Editor diyelim ki parçalarımızın fotoğraflarını buraya yükleyelim ve rahat bir şekilde çalışalım. Ve şuradan da full ekrana geçebilirim. Daha rahat çalışabilirim diye düşünüyorum. Şimdi çizeceğimiz parçaların detaylarını görebilmek adına buradan da Cavity ve Bolt'u seçeceğim ve buradan da Matcap bölümünden şöyle koyu bir şey seçeyim ki gözlerim fazla yorulmasın. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları ayarladıktan sonra sahnemizin ölçü birimini tabii ki ölçülü yapacağımız için daha rahat kontrol edebilmek adına milimetrik veya santimetrik gibi ölçü birimlerine çevirmemiz gerekiyor. Şimdi bu kısımdan yani Scale Properties bölümünden Units bölümüne geliyorsunuz. Length yani uzunluk birimini buradan istediğiniz ölçüye getirebilirsiniz. Ben yıllardır santimetreyle çalıştığım için santimetreyi seçmeyi tercih ediyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar herhangi bir objeyi seçip Edit moda girdiğimiz zaman kenarlarında birazdan çizeceğimiz zaman göreceksiniz ölçülerin gözükmesi gerekiyor. Söyleyemedim. Gözükmesi gerekiyor veya gözükmesi gerekiyor daha kibar tabirle. Hemen bunu yapalım. Hemen şu kısma geliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Buradan da Edge Length aktif ettiğiniz zaman objelerin kenarında tabii ki objeyi seçmeniz gerekiyor. Seçtiğiniz zaman bu şekilde ölçüler gözükecektir. Siz bunu ilk kez yapıyorsanız böyle beyaz bir şekilde gözükmeyecektir. Bunu ayarlayalım isterseniz. Edit Preference'e geldiğiniz zaman buradan temalar bölümü var. Temaya geldiğiniz zaman üç D Viewport'a geliyorsunuz. Burada bulması bir tık böyle ilk başta zor olabilir ama şöyle biraz aşağı geliyorsunuz. Şuralarda bir yerler <laughs> olabilir diye tahmin ediyorum. Bakın burada Edge Length Text kısmı var. Yani kenar çizgilerinin rengini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bunları istediğiniz gibi ayarlayın. Ben genelde beyaz yapmayı tercih ediyorum. Bunu yaptıktan sonra buradan da Save Preference demeniz yeterli gelecektir. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen başlayalım. Open'a tıkladım ve buradan ilk parçamızı şöyle yükleyelim. Baktığımız zaman şöyle garip bir parçanın olduğunu görebiliyorsunuz. Bu parçaların fotoğraflarını açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Oradan siz de benimle birlikte yapabilmek için indirebilirsiniz. Şöyle biraz ayarlayacak olursam şöyle koymam herhalde yeterli gelir diye düşünüyorum. Şimdi sahnemdeki bütün objelerin hepsini seçiyorum. Zaten aslında bir tane obje var ama şöyle yapalım. Obje modda şunları da silelim. Şimdi bunu seçiyorum. Tab ile Edit moda girdim. Burada vertex bazında çalışacağım. Yani bir vertex üzerinden giderek parçamızı yapmaya çalışacağım. Şimdi bütün parçamız seçiliyken tabii ki Edit moddayız. Buna da dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar.
Klavyeden M'ye bastığımız zaman Alt Center dediğimiz zaman bakın buradaki vertex'imiz artık tek bir vertex haline geldiğini görebiliyorsunuz. Hepsini seçip M'ye basıp by distance desek bile bir şey değişmiyor. Yani aslında burada ne yapmış olduk? Buradaki seçeneğe tıkladığımız zaman şöyle hatta bir daha yapalım istiyorsanız, bazen insanlar unutabiliyorlar ne yaptığımızı ne ettiğimizi. Hani en azından akılda kalabilmesi adına hemen tekrar edelim. M'ye bastığımız zaman buradan Alt Center dediğimiz zaman bütün vertexlerin hepsi siliniyor. Sadece sahnemize tek bir vertex halinde gözüküyor. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra üstten görünüm moduna geçiyoruz. Bu parçayı nasıl çizebiliriz? Tabii ki burada birden fazla teknik var ama benim yapacağım teknik nasıl olacak? Hemen başlayalım. Bu kısmı da fazla da bozmak istemiyorum. Şöyle dursa herhalde yeterli gelir. Vertex'imi şöyle görebileceğim bir noktaya taşıdım. Şimdi buradaki ölçülerim zaten hemen hemen belli. Şu kısımları çizeceğim. Yani şu üstteki kısım var ya sevgili arkadaşlar. Şuraya çizip sonrasında alt kısma doğru geçiş yapacağım. Extrude yaptım. Yani E'ye bastım. X'e basıyorum. on yazdım. Şu kısmı yap. Buranın ölçüsü neymiş? beş santim olduğu burada zaten yazılı. Buradan da beş yazıyorum ve enterladım. Yine buradan on santim geliyorum ve buranın da ölçüsü tabii ki beş olduğu için aşağı doğru beş gelmem gerekiyor. Extrude beş dediğim zaman yukarı doğru gittiğini görebiliyorsunuz Y ekseninde. Aşağı doğru bunu çekmek istiyorsam klavyeden eksi butonuna tıklamam yeterli ve enterlıyorum. Aynı şekilde buradan da on santim böyle geliyor. Buradaki çizgimizin yani şu kısmın uzunluğunun buradan zaten yirmi santim olduğunu görebiliyoruz. Şuradaki objemizin aslında obje demeyelim de şu kalemimizin rengini biraz daha şöyle koyu bir tona çeksek herhalde daha iyi olur. En azından burada çizerken daha rahat edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burayı seçiyorum. Extrude Y dedim ve bunu da tabii ki yirmi santim aşağı doğru çektiğim zaman aslında benzer parçayı bu şekilde yapmış olduğumu görebiliyorsunuz. Ölçüleri kontrol edelim sevgili arkadaşlar. Burada baktığımız zaman yirmi santim yani şuranın olduğunu görebiliyorsunuz. on santimlik parçalarımızın da bu şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi şurayı şöyle seçiyorum. Bakın buraları seçtim sadece. Bu kısımdan da böyle gözünüzün de böyle nasıl diyeyim sana çok bulanmaması için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Edge Select modunda burayı seçiyorsunuz. Shift D ile bunu kopyalıyorsunuz. Y'ye basarak aşağı çekiyorsunuz. F üçe basıyorsunuz. Buraya direkt mirror şöyle yazıyoruz, mirror Y yazdığınız zaman buradan global olanı seçtiğiniz zaman bakın buradaki çizimi tersine çevirdik. Yani bir daha burayı çizmeyle uğraşmadık. Bu işlemi yaptıktan sonra burada mesela ve ilerleyen kısımlarda da aslında kullanabilmek adına snap işlemini aktif etmemiz gerekiyor. Buradan vertex seçeceğim. Yani vertex noktalarından yakala diyeceğim. Move, rotation ve scale işlemlerini de kullanabilmek için bunları da aktif ediyorum. Şimdi tam mouse'um şuradaki vertex'in yanındayken G tuşuna basıyorum ve kontrol tuşuna basarak bunu tam buranın üzerine getirip koyuyorum. A tuşuna basıyorum. Şimdi bunların hepsi ayrı parçaya, yani şu ikisi ayrı parçaya, bunları birleştirmem gerekiyor. A tuşuna basarak hepsini seçtim. M'ye basıyorum ve buradan by distance dediğim zaman bakın iki tane vertex'in, yani şuradaki bir ve iki vertex'in üst üste gelen kısımlarını siliyor ve tek parça haline getirdiğini bu şekilde görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu ayarladıktan sonra bunun yüksekliği ne kadarmış? otuz santimmiş. E'ye basıyorum, Z'ye bastım ve otuz yazdım ve enterladım. F'ye basarak da üst kısmı bu şekilde kapatıyorum. Alt kısmı kapatmayacağım. Alt kısımda şimdilik bir işimiz yok.
Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Buradaki parçaların kenarlara böyle sıfır bir şekilde geldiğini görebiliyoruz. Bunu aslında direkt şöyle bir şey yapabilirsiniz. G, X yapın, şöyle koyun. Aynı şekilde buraları da seçiyorsunuz. G, X yaptığınız zaman buralara koyuyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde hallettik. Şimdi A tuşuna basıyoruz. Buradaki üst üste gelen vertexleri yine silmek isterseniz bakın dört tane vertex sildik. bir, iki, üç, dört. dört tane yüzeyi de bu şekilde sildik. Z ile wireframe'e geçiyorsunuz. Şu alt kısmı B tuşuna basarak seçip F'ye bastığınız zaman bu şekilde alt kısmı da kapatıyorsunuz ve birinci parçamızı da bu şekilde çizmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Ölçüleri kontrol ediyoruz. yirmi santim, herhangi bir şekilde bir sorun yok. beş santimlik parçalarımız da bu şekilde. Yukarı doğru olan parçamızın da otuz santim olduğunu görebiliyorsunuz. Buralarda bu şekilde kontrol ettiğimiz zaman herhangi bir şekilde bir sorun olmadığını görebiliyorsunuz. Genel uzunluğumuzun da şöyle otuz santim olduğunu görebiliyorsunuz. Yani şurasının otuz santim olduğunu görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz tamamen kolay bir şekilde ilk parçamızı modellemiş olduk. Aslında burada gideceğimiz yolu kendimiz de belirleyebiliriz. Ben bu şekilde yaptım, sen farklı bir şekilde yapabilirsin. Tamamen sana kalmış bir şey. Şimdi ikinci parçamıza istiyorsanız geçelim. Hemen ikinci parçamızı seçtik ve yükledik. Baktığımız zaman bir öncekine göre belki bir tık daha zor gelebilir sizler için. Hemen başlayalım. Şimdi bu tarz çalışmalarda ben ilk başta ne yapıyorum? İlk başta bakıyorum parça çok böyle çetrefilli falan değilse bir görünüş üzerinden giderek ilk başta bunun ana modelini çıkartıyorum. Biz burada şu taralı kısım var ya sevgili arkadaşlar. Burayı yaptığımız zaman aslında modelin birçok kısmını halletmiş olacağız. Hemen o kısmının yapımına başlayalım. Yine bir tane plane ekleyip bunun üzerinden yapabilirim. Edit modda bunu şöyle döndürüyorum ve bütün parçaları seçiliyken yine M'ye bastım ve Alt Center dedim. Bunu şöyle görebileceğim bir açıya şöyle getirebilirim. Veya burada da durabilir. Çok bir şey fark etmiyor. Alt kısmının otuz beş santim olduğunu görebiliyorum. Extrude X dedim ve otuz beş yazıyorum ve enterladım. Yukarıya doğru giden ölçü burada yazmıyor ama bu kısma geldiğim zaman aslında otuz santim olarak burada belirttiğini görüyoruz. Extrude Z dedim, otuz yazıyorum. Şöyle biraz geniş ekranda bakalım. Şimdi buraya geldiğimiz zaman sevgili arkadaşlar buranın ölçüsü aslında yazmıyor. Lakin hani bunu biz buradan nasıl çıkartabiliriz? Buradaki parçaları hesaplayıp falan çıkartıp da yapabiliriz. Mesela hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Genel uzunluğumuzun otuz beş olduğunu görüyoruz. Buraya geldiğimiz zaman bakın buranın on beş, buranın da on olduğunu görüyoruz. Yani topladığımız zaman kaç yapıyor? yirmi beş yapıyor. yirmi beşten buradaki sayı çıkarttığımız zaman kaç yapıyor? Tabii ki on yapıyor. Umarım <laughs> doğru hesaplamışımdır. Benim matematik o kadar kötü ki çarpım tablosu bile yok bende sevgili arkadaşlar. Ya da hiç uğraşmamak adına direkt zaten burada ölçüsü verilmiş. Buradan da alabilirsiniz. Bazen böyle ufak farklar olabiliyor. Zaten fark olmuş olsaydı büyük ihtimal buraya belirtirlerdi veya işte buradaki parçalardan da bu sayıları çıkarttığınız zaman dediğim gibi bu ölçüyü elde edebiliyorsunuz. Tekrar edelim istiyorsanız otuz beş, yani genel uzunluktan şöyle yapalım. Genel uzunluğumuz kaçmış sevgili arkadaşlar? otuz beş değil mi? otuz beş. Buradaki parça yani şu uzunluğu şuradan çıkartmamız gerekiyor otuz beşten. on beş artı on yaptığım zaman yirmi beş yapıyor. Bunu da bundan çıkarttığımız zaman yani yirmi beş eksi otuz beş yaptığımız zaman geriye on santim kalıyor. Ki zaten burada da belirtmişler. Hani gene de belirtmeyebiliyorlar bazen. Hocalar bazen böyle şeyler yapabiliyorlar. O yüzden bunları da bu şekilde yaptık. Extrude on yaptık. Bu şekilde bunu halletmiş olduk. Aşağı doğru on beş santim Bize söylüyor. Yine yukarı çıktık. Extrude Z yaptığımız zaman eksiye basarak aşağı doğru geldik sevgili arkadaşlar. Buradan sonrasında direkt zaten snap'imiz aktif diye Extrude X diyorum ve şuna geldim. Yani kontrol tuşuna basıyorum ve sol butona tıkladım. İkisini seçiyorum. F'ye basarak birleştirdim. A tuşuna basarak hepsini seçiyorum. F'ye basarak da bunları birleştirdim. Genel uzunluğun yirmi beş santim olduğunu görebiliyorsunuz. Extrude yirmi beş yazıyorum. Bu şekilde olabilir veya böyle içeri doğru da çekebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben bütün yüzeyleri seçip burada Shift L diyerek yüzeyleri böyle düz, düzeltebiliyorum. Söyleyemedim, yüzeyleri düzeltebiliyorum. Aslında bu flip normal işlemi falan var. Bu biraz hani nasıl diyeyim sana huy gibi bir şeydir bende. Yüzeylerin işte içeri bakan dışarı bakan kısımları falan var. Zaten bu kısma geldiysen bunları biliyorsundur. Bunları bir daha bu kısımda anlatmaya gerek yok. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar burada bir parçamız varmış. Şurada bir tünelimiz var. Tünel mi? Aynen tünel <laughs> diyebiliriz buna. Bunu ayarlayalım. Burada tünelimin yerden yüksekliğinin beş santim olduğunu görüyorum. Kontrol R ile buna bir loop cut atıyorum. Şöyle geldim, tıkladım. En aşağı çekiyorum. Bunu nasıl yaptık? Tekrar edelim. Kontrol R diyorum. Tabii ki mouse'um buradaki yüzeylere yakın bir yerdeyken bakın direkt kontrol R yaptığım zaman zaten mouse'um nereye geliyorsa orada loop cut beliriyor. Buradayken sol butona bir kere tıklıyorum. En aşağı çektiğim zaman zaten en aşağı ve en yukarıda sınır kısımlarını hiçbir şekilde geçmiyor. En aşağı çekiyorum ve mouse'umun sol butonuna bir kere tıkladım. Sonrasında G, Z beş yaparak bunu beş santim yukarı taşıdım. Aynı işlemi burada da yapacağım. Kontrol R diyorum. Bakın geldi. Sol butona bir kere tıklıyorum. Bakın burada şöyle bir şey yapacağım. Mouse'um tam buradayken kontrol tuşuna bastığım zaman snap'i direkt yakalıyor ve sol butona bir kere tıkladım. Şimdi bu kısımları birleştirebiliriz. Mesela daha düzgün olabilmesi açısından. İki tane vertex'e shift tuşuna basılı olarak seçtim. J'ye bastım, birleştirdim. Yani jandarmanın J'si zaten burada da yazıyor. Bunlara gerekirse bir tık belki büyütebiliriz. Şöyle font size'ı bir tık büyütelim. Bakalım. Evet, bu şekilde kullanırsak herhalde en azından siz de daha rahat görürsünüz diye düşünüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ölçümüz verilmiş zaten. Buraya bir loop daha atıyorum. Yine en sona geldim. G, Y yapıyorum. sekiz santim tabii ki içeri doğru gelmem gerekiyor. sekiz santim geldik. Burada sekiz santim yazıyor. Şimdi bir loop daha atıyorum. Şöyle geldim. Bunu da mesela kaç yapmam gerekiyormuş? dokuz santim. dokuz yaptığımız zaman zaten bakın ölçülü yaptığımız için sekiz, sekiz ve eşit bir şekilde parçalarımızı çıkartmış olduğumuzu görebiliyorsunuz. Burada tünel yapmanın çok basit bir yöntemi var. İki tane karşılıklı gelen yüzeyi seçiyorsunuz. Ctrl E menüsünden Bridge Edge Loop dediğimiz zaman bakın tüneli otomatikman yapıyor. üç ile yüzeyselleşme moduna geçerek buradaki yüzeyi seçip X'e basıp buradan da Face dediğiniz zaman burayı otomatikman silmiş oluyorsunuz. Bu kadar basit bir yöntem. Bu işlemi de yaptıktan sonra şu üst kısma doğru ufaktan geçelim. Bunun genişliğinin on üç santim olduğunu görüyoruz. Şimdi sekiz, burada da işte şöyle yapacağız. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yani kaç yapıyor? beş santim daha bunu buradan extrude'lamamız gerekiyor veya işte farklı yöntemler de yapabiliriz veya şöyle bir loop daha atabiliriz. Şöyle beş santim daha geldiğimiz zaman hatta şöyle sağlamasını yapalım. Bakın on üç santim olduğunu görebiliyorsunuz. Burada on üç santimlik bir bölüm oluşturduk. Genişliğinin de on santim olduğunu görebiliyorsunuz. Kontrol R ile bir loop attım. Bunu en sona çekiyorum. Bunu da şöyle on santim çekiyorum. Bu kısmı bu kısmı seçiyorum. Buradan yüksekliğimizi de bulmamız gerekiyor. Buradan zaten on beş santim oldu yazıyor.
Extrude yapıyorum. Hatta direkt buradan da şu kısma snap alarak referans alabilirim. Zaten aynı yükseklikte olduğunu söyleyemedim. Aynı yükseklikte olduklarını da gördüğümüz için direkt bunu da bu şekilde ayarlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de bu parçamızı halletmiş olduk sevgili arkadaşlar. Gayet basit ve kolay bir şekilde parçalarımızı Blender ortamında modelleyebiliyoruz. Şimdi bir sonraki parçamıza geçelim. Sevgili arkadaşlar, bu arada ben ölçülerde belki bir ihtimal hani yanlış söyleyebilirim. Orada yanlışım falan olursa yazın yorumlarda. Benim matematikle zerre alakam yok. O kadar söyleyeyim yani, hiç alakam yok. Hani matematikle ben hani şey gibiyim yani, ben Türkiye'de yaşayan bir adamım, matematik böyle Afrika'nın hiç böyle balta girmemiş ormanlar gibi düşünebilirsiniz. Yani o kadar hiç alakam yok. Şimdi bu parçaya geçelim sevgili arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada baktığımız zaman aslında zor bir şey olmadığını zaten görebiliyoruz. Şimdi Shift A'ya tıklayalım, yine bir plane ekliyoruz. Şöyle bunu edit modda yine kendimize göre döndürüyoruz. Söyleyemedim mi? Söyledim. Kendimize göre döndürüyoruz. Evet, böyle daha düzgün oldu. Yine Alt Center'a tıklayarak bunların hepsini sildik. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada parçalarımız karşımızda duruyor. Şöyle biraz genişletelim isterseniz. Bunun otuz santim olduğunu görüyoruz. Yani şu kısmın otuz santim olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Görüyorsunuz burada bir sıkıntımız falan yok. otuzdan yirmiyi çıkarttığımız zaman, yani şu parçalar var ya, şu kenarları bulmamız gerekiyor ya şimdi. Buradan genel uzunluktan şuradaki boşluğu çıkarttığımız zaman kaç kalıyor? on kalıyor. Yani yirmiden otuz çıkarttık ve bunu da iki parça olduğu için, bir iki bölüm olduğu için ikiye böldüğümüz zaman tabii ki ne yapıyor? beş santim yapıyor. Zaten yüksekliğinde beş santim olduğunu görebiliyoruz. Şimdi extrude dedim. Seçemedik değil mi? Aynen. Şimdi seçtik mi? Tabii biz bunu şöyle biraz yukarı falan bir yere mi taşısak? Aynen, yukarı taşıyalım ki daha rahat bir şekilde görün sevgili arkadaşlar. Veya direkt şöyle yapalım. Fark etmiyor. Gerçi böyle de yapabiliriz. Extrude X dedim. beş santim geldim. Extrude Z beş dedim. Sonrasında yirmi santim gelmem gerektiğini söylüyor. yirmi santimde böyle geldim. Bundan sonrasında direkt şöyle gelebilirim. Extrude X diyorum ve burada da X ekseninde on santim. Pardon, özür diliyorum. beş santim geldim. Şöyle fazla geldik. Şöyle beş yapalım. Şuna bakarken bir anda gözüm oraya kaydığı için yanlış söyledim. Şimdi iki parçayı seçiyorum. Extrude Z dedim. Şöyle on santim yukarı doğru geliyorum. F'ye bastım. Buradaki yüzeyimi bu şekilde oluşturdum. Aslında yüzey değil de çizgi oluşturduk. Yani edge oluşturduk desek daha mantıklı olur. Ölçülerimize bakıyoruz. Herhangi bir şekilde bir yanlışlık falan olmadığını görebiliyorsunuz. Şimdi bu çizimdeki böyle biraz dar gözükebilir burada ama hani ölçüler üzerinden gittiğimiz için buradaki ölçülerin ve çizimin metodu biraz farklı olabilir. O yüzden mesela buradaki ölçüye baktığım zaman sanki biraz daha farklı gibi gözüküyor gerçek hayatta. Ama biz onları aldırmıyoruz. Biz tamamen ölçüler üzerinden gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Genel uzunluğuna baktığımız zaman yirmi beş santim olduğunu görebiliyoruz. F'ye bastık, bir yüzey oluşturduk. Extrude diyoruz. Burada da şöyle yirmi beş santimlik çıkıntımızı yaptığımız zaman aslında parçamızı oluşturmuş olduğumuzu görebiliyorsunuz. Şimdi buranın yine net bir ölçüsü yazılmamış. Şöyle silelim şurayı da. Net bir ölçüsü yok yani şu kısmın. Peki nasıl bulacağız? Yine bu parçanın genel uzunluğundan buradaki payı çıkartacağız. Yani yirmi beşten onu çıkarttığımız zaman ne o Ne kalmış söyleyemedim yine, ne kalmış oluyor? on beş santim kalmış oluyor. Kontrol R ile loop atıyorum. En sona getirdim, yine bıraktım. G, Y on beş yazıyorum. Tabii ki içeri doğru taşıyorum sevgili arkadaşlar. Sonrasında bu parçanın genişliği zaten burada kaç yazıyormuş? Gördüğünüz gibi yedi santim olarak belirtiliyor. Şöyle arkadan görünüm kısmına geliyorum. Buraya bir loop attım. En sona çekiyorum. Şöyle yedi santim içeri geldim. Yine buradan da bir parça daha atıyorum. Bunu da şöyle yedişer santim daha geldiğim zaman ortada direkt bakın on altı santimin kaldığını zaten otomatikman görebiliyorsunuz. Burayı ve burayı seçiyorum. Buranın da tabii ki kaç demiştik? on beş santim olarak söylemiştik. Buradan da on beş santim yüksekliğimizi yazdığımız zaman parçamız bu şekilde direkt karşımıza geliyor. Yani ben biraz daha böyle optimize bir şeyler olmasını istiyorum diyorsanız buralarda istiyorsanız bu şekilde birleştirebilirsiniz. Bu alan şimdilik bu konumuzla alakalı değil. O yüzden böyle hani optimize falan filan o kısımlara çok girmiyorum. Bizim amacımız burada sadece saf haliyle ölçülü bir modeli nasıl çıkabilir, çıkartabilirsiniz? Yine söyleyemedim. Çıkartabilirsiniz, bunu anlatmak. Şimdi baktığımız zaman bunu da bu şekilde gayet düzgün bir şekilde halledebildiğimizi görebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir sorun vesaire bir şey olmadığını da görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki parçamıza geçiş yapabiliriz ve dördüncü parçamızı seçiyoruz. Dördüncü parçamıza baktığımız zaman gayet mükemmel bir model olduğunu görebiliyoruz. Modelimizin buradaki aslında taralı kısmını hallettiğimiz zaman, yani modelledikten sonra geriye de çok fazla bir şeyin kalmadığını zaten görebiliyorsunuz. Şimdi başlayalım isterseniz. Yine bir tane plane ekliyoruz. Bunu kendimize doğru şöyle döndürüyoruz. Edit moda geçtik. M'ye basarak, pardon yanlış tuşa bastık galiba. Şimdi benim mikrofon direkt klavyenin önüne geldiği için ben klavyeyi görmüyorum. O yüzden bazen böyle yanlış tuşlara basabiliyorum. M'ye bastık ve buradan Alt Center'ı seçerek bütün vertexleri tek bir vertex altında toplamış olduk. Yani tek bir vertex bıraktık sahnemizde. Yine bir tuşuna basarak vertex moduna geçiyorum. Yani vertex select. Vertex'imizi seçiyoruz. Şimdi baktığımız zaman on sekizlik bir parça olduğunu görüyoruz alt kısmın. Extrude X diyoruz, on sekiz geldik. Buradaki payın da beş santim olduğunu buradan görebiliyoruz. Extrude Z dedik, beş yazıyoruz ve enterladık. Buradaki parçanın da yani boşluğun on iki santim olduğunu görebiliyoruz. Extrude X on iki yazdık. Extrude Z diyoruz ve burayı bu şekilde snap ile birleştirdik. Buranın da on sekiz santim olduğunu zaten biliyorduk. Extrude X on sekiz yazıyoruz. Buradaki küçük kısımlarında zaten dört santim oldu. Burada net bir şekilde yazılı olduğunu görebiliyoruz. Hemen iki tane kısmı seçiyorum. Extrude Z diyorum. Sonrasında dört santim yazdım ve enterladım. Şimdi işin bir tık daha böyle çetrefilli değil de aslında hesaplamasını bilmeyenler için belki yorucu olacak kısmına gelmiş olabiliriz. Şimdi parçamıza baktığımız zaman şu kısımda net bir ölçüsünün olmadığını görebiliyorsunuz. Buradan şu yazımın rengini değiştiremiyor muyum bilmiyorum ama bunun bir bölümü falan <laughs> var mı buradan bulamayacağım büyük ihtimalle. Neyse, çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Neyse, çizebiliyorsak yeterlidir. Bu kısmın mesela dediğim gibi ölçüsü yazmıyor sevgili arkadaşlar. Burayı biz kendimiz bulacağız. Yani şu parçanın nasıl ölçüsünü bulacağız burada. Şimdi aslında yapacağımız İşlemler çok basit sevgili arkadaşlar. Şu kısmın toplam uzunluğunu bulduktan sonra şu üst taraftaki toplam uzunluktan çıkartıp çıkan sayıyı ikiye böldüğümüz zaman buranın da sonucunu bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Hemen başlayalım. Şuraları şöyle bir silelim. Hemen hesap makinemizi açalım. Şimdi ilk başta alttaki uzunlukları toplayalım. on sekiz artı on sekiz artı on iki yazıyoruz. Yani kırk sekiz olduğunu buradan görebiliyoruz. Şöyle hemen notumu kırk sekiz olarak şöyle alıyorum. Bu işlemi de yaptık. Şimdi gelelim üst tarafa. yirmi dört artı sekiz yazıyor. Yani dört dört artı sekiz yaptığı için direkt bunu bu şekilde topluyorum. Sonucun otuz iki olduğunu görebiliyoruz. otuz iki eksi kırk sekiz yazıyoruz. Enter'ladığımız zaman on altı gibi bir sonucun çıktığını görüyoruz. bir, iki parça olduğu için bunu da ikiye böldüğümüz zaman sonucumuz sekiz çıkmış oluyor. Yani bu kısım sekiz santim olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Artık siz milimetrik mi modellersiniz, ne yaparsınız ben bilmiyorum. Ben buradan sekiz sonucunu buldum artık. Buradan sonrası size kalmış bir şey. Şimdi geldik buraya sevgili arkadaşlar. Burayı seçiyorum. Extrude X yaptım. sekiz yazıyorum. Enter'ladım. Buraya geliyorum. Extrude X sekiz yazdık ve enter'ladık. İki parçayı da seçiyoruz. Yani vertex'i baktığımız zaman yirmi santim olduğunu buranın zaten görebiliyorsunuz. Buraya geliyoruz. Extrude Z dedik. Yine yirmi santim olarak yazıyoruz ve F'ye bastığımız zaman buradaki iki vertex'i birleştirdiğimiz zaman buranın da otuz iki santim olduğunu bulduk. Zaten burayı biraz önce hesapladığımız zaman direkt otuz iki çıktığını hatırlıyorsunuz ve buranın da yani şu kısımlarında hesabının doğru bir şekilde yapıldığını görmüş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra A tuşuna bastım. Hepsini seçiyorum. F'ye bastım. Bir yüzey oluşturdum. Extrude yapıyorum. Sonrasında yirmi sekiz yazıyorum ve enter'ladım. Bunu içeri veya dışarı doğru taşıyabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Bu sefer de bu şekilde taşımış olduk. Bütün yüzeyleri seçiyorum ve bu arada Shift N komutunu giriyorum. Bazen böyle yüzeylerde terslik falan olmuş olabiliyor. Biraz önce bahsetmiştim diye hatırlıyorum. O yüzden bunları da bu şekilde düzeltmiş olabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi çalışmamızın bu kısmına geldiğimiz zaman bakın burada bir tane yay tarzında aslında bir delik olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bunu halledeceğiz. Peki nasıl yapacağız? Şimdi sevgili arkadaşlar, genelde bu tarz çizimlerde şöyle bir işaret görürsünüz. Bu çap anlamına geliyor. Bu çap değeri ne anlama geliyor derseniz, burada bir tane daire tarzında bir şey var ya. Biz bunu çizerken diyor ki kardeşim diyor, sen bu çapı çizerken diyor bu sayının diyor yarısını yazman gerekiyor diyor. Yani yirmi dört ise on iki yazman gerekiyor diyor. Eğer on ise beş yazman gerekiyor diyor. Yani bunun da mantığı bu şekilde. Tabii çok tekniksel olarak şeylere girmiyorum. Hani bu şekilde anlarsanız sizin için şimdilik yeterli gelecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi iki ile Edge Select moduna geçiyoruz. Burayı seçtik ve Shift S menüsünden kürsörü buraya çağırdık. Buradaki delik kısmını yapmanın çok pratik bir yöntemi var. Tabii ki Boolean modifier'i kullanmak. Shift A'ya tıklıyoruz. Mesh bölümünden bir tane ne ekleyebiliriz? Circles objesi. Add Circles menüsünü açtığımız zaman buradan ayarlarını yapabiliyoruz. Buradaki değere baktığımız zaman yirmi dört olduğunu görebiliyoruz. Biz buraya ne yazacağız? Tabii ki yarısını, yani on iki. Bakın on iki yaptığım zaman direkt oturdu gibi buraya algılayabiliriz aslında. Bunu aslında şöyle x ekseninde şöyle döndürdüğümüz zaman karşıdan da şöyle bakarsak gördüğünüz gibi direkt aslında bu şekli çıkarttığımızda buradan görebiliyorsunuz.
Bunu daha böyle pürüzsüz bir şekilde çıkarabilmek adına buradaki vertex sayısını şöyle biraz daha yükseltebilirim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bunu biraz şöyle geriye doğru çekiyorum. Çünkü burada bir boolean yani boolean işlemi uygulayacağımız için bunu biraz geriye doğru çekmem gerekiyor. Edit moda geçtim. Tab tuşuna basarak F'ye bastım ve bir yüzey oluşturdum. Extrude diyorum. Bunu yine aynı şekilde tam karşıya çıkacak şekilde ayarlıyorum. Yani modelin hem dışında hem de bu tarafında bu şekilde dışarıda olması gerekiyor boolean uygularken. Bu işlemi yaptıktan sonra bu objemize biraz Shade Smooth özelliği verebiliriz. W'ye bastığımız zaman önümüze açılan menüden Auto Smooth dersek modelimiz daha böyle pürüzsüz bir hale gelecek. Boolean işlemi yaptığımız zaman o kesilen yerlerde smooth yani yumuşak bir şekilde çıkmış olacak. Şimdi modelimi seçiyorum. Hatta bu kısımda şöyle wireframe modunda gösterebilirim. Geliyorum hemen buna bir tane ne ekliyorum? Tabii ki boolean olarak ekliyorum ve buradan tıklıyorum ve buradan da objemi seçtiğim zaman ve tipini de fast yaptığım zaman bakın direkt kesme işlemini otomatikman yaptığını görebiliyorsunuz. Kontrol A diyor. Buradaki şu parçayı silebilirim. Evet, baktığımız zaman mükemmel bir şekilde parçamızı çıkarttığımızı görebiliyorsunuz ve bu kısımlarda da gördüğünüz gibi dörder santimlik parçaları da sorunsuz bir şekilde yapabildiğimizi görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu tarz parçaları da bu şekilde çizmiş oluyorsunuz ve son parçamıza ufaktan geçelim isterseniz. Bakalım son parçamız neymiş? Böyle garip bir parça olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Hemen silelim ve başlayalım. Kürsörümüzü şöyle merkeze yollayalım. Yine standart bir plane ekliyorum ve bunun bütün vertexlerini tek bir vertex haline getiriyorum. Şimdi burada ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Baktığımız zaman direkt şuradaki şu kısmını çizdiğimiz zaman aslında modelin birçok kısmını çizmiş oluyoruz. Bu kısımda da bakıyoruz yirmi dört santimlik bir parça olduğunu görebiliyoruz. Yine buradan vertex select moduna geçtik. Extrude X diyorum, yirmi dört yazdım ve enterladım. Yukarı doğru da otuz santim geldiğini görebiliyorum. Extrude Z dedim, otuz santim yukarı doğru geldim. Baktığımız zaman herhangi bir şekilde bir yanlışımız falan şimdilik yok. Parçamıza baktığımız zaman buranın şu genişliğinin on sekiz santim olduğunu görebiliyorum. Extrude X dedim, on sekiz olarak geliyor. Şimdi baktığımız zaman sevgili arkadaşlar buranın net bir ölçüsünü bulamıyoruz. Yani şuranın net bir ölçüsü yok. Peki nasıl bulacağız? Aslında bir önceki çalışmalarda bunu anlatmıştım. Buradan otuz santimden dokuzu çıkarttığımız zaman otomatikman buranın ölçüsü çıkmış oluyor. Yani şöyle kabaca gösterecek olursak otuz nokta yani aslında otuz eksi dokuz yaptığımız zaman tabii ki kaç kalıyor? yirmi bir santim kaldığını buradan bu şekilde görebiliyorsunuz. Extrude Z diyorum ve yirmi bir yazıyorum. Tabii ki aşağı doğru gelmesini istediğim için eksi butonuna tıklıyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra zaten buranın ölçüsünü yani şuranın ölçüsünü bulmaya gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Nedenle gelecek olsak zaten direkt burasının altını yapmıştık ya. Bunu bu şekilde gelip şöyle snap ile yapıştırdığımız zaman bu eksende bunu da bulmuş oluyoruz. Tabii ki sağlamasını vesaire yapabilirsiniz. Peki nasıl yapacağız derseniz hemen sağlamasını da yapalım.
yirmi dört eksi on sekiz olduğunu görebiliyorsunuz. on sekiz yazdığımız zaman bakın altı santim çıktığını görebiliyorsunuz. Yani şuranın ölçüsü altı santimmiş. Baktığımız zaman da zaten altı santim otomatikman bulduk ve işlemlerimizin doğru olduğunu buradan anlamış oluyoruz. Şimdi F'ye bastık, yine bir yüzey oluşturduk. Genişliğinin de otuz santim olduğunu görebiliyoruz. Extrude yapıyoruz. otuz santim yaptığımız zaman bu şekilde kalınlığımızı da ayarlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi modelimizin kenar noktalarını vesaire bulmamız gerekiyor. Şimdi modelimize şöyle biraz detaylı bir şekilde bakalım. Baktığımız zaman yine ortada bir delik kısmının olduğunu görebiliyorsunuz. Orta kısımlardan şöyle kenarlardan hafif bir parça şeklinde geldikten sonra tam orta kısımda böyle bir kesme işlemi uygulamış. Aslında bunu yapmanın çok pratik bir yöntemi var. Orta kısmı bulduktan sonra direkt bu kesme işlemini uygulayabiliriz. Şimdi deneyelim isterseniz. Hemen orta kısma geliyorum. Burayı seçiyorum tabii ki. Ortaya bir tane ne ekliyorum? Cursor ekleyebilirim bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra direkt bir kesme işlemi uygulayabilirim. Kesme işlemi uygulamadan önce ne yapmam gerekiyor? Tabii ki bir tane ne ekleyeceğiz? Buradan Circle objesi ekliyoruz. Bunun çapını yirmi dört olduğunu görüyoruz. Yani yine on iki yazmamız gerekiyor. Zaten biz bir önceki projede on iki yazdığımız için otomatik on iki ile geri geldiğini görüyorsunuz. F'ye bastım. Edit moddayken bir yüzey oluşturdum sevgili arkadaşlar. Aşağı doğru kalınlığının kaç olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki on iki santim. Extrude yazdık ve on iki yazıyoruz. Yukarı gitti. Aşağı gitmesini istediğim için eksi butonuna tıklıyorum ve enterladım. Bütün yüzeylerini seçiyorum ve Shift N komutunu girerek düzelttim. Bunu isterseniz biraz yukarı taşıyın veya direkt extrude yaparak da bu şekilde biraz yukarı taşıyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. Yine W'ye basarak Shade Smooth özelliğini uyguluyoruz buna ve parçamızı seçiyoruz ve buna bir tane ne ekliyoruz? Tabii ki Boolean modifier ekliyoruz. Seçiyoruz ve bu şekilde baktığımız zaman kesme işlemini uyguladık. Tabii ki bunu da fast olarak ayarlayalım ilk etapta. Kontrol A diyelim bakalım. Gayet de güzel oldu. Bu tarz çizimlerde bazen böyle boşluklar kalabiliyor. Hani böyle bir şey başımıza gelirse peki ne yapacağız? Hemen bunu da giderelim. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Edge Selection modunda alt sağ klik ile burayı seçin. Shift alt sağ klik ile burayı seçin. Extrude Z diyoruz. Aşağı doğru geldikten sonra bakın zaten snap'imiz aktif diye G Z yapıyorum ve snap ile tam bu kısma kontrol tuşuna basarak sabitliyorum. Sonrasında F'ye basarak buralarda bu şekilde birleştiriyorum. Bütün parçaların hepsini seçiyorum. Üst üste gelen vertexler var ya, tam şu kenar noktalarında vesaire. Onları da silmek adına M'ye basıp by distance dediğimiz zaman bakın dört tane vertex, yani şu kısımdaki vertexleri sildiği zaman bu şekilde parçalı modelimiz de karşımıza geliyor. Buna da şöyle smooth diyelim. Gayet pürüzsüz bir şekilde modelimiz karşımızda dursun sevgili arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Baktığımız zaman herhangi bir şekilde bir sorun vesaire bir şey olmadığını zaten görebiliyorsunuz. Hatta şöyle ölçüleri de aktif bir şekilde sizlere de göstereyim. Buradan da kendinize göre bir çıkarım yapabilirsiniz. Evet dostlar, bu dersimizin de ufaktan sonuna geldik. Elimden geldiği kadar sizlere Blender'ın en güncel versiyonunda ölçülü bir şekilde parçaları nasıl çizebilirsiniz bunları anlatmaya çalıştım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım anlatırken bir hata <laughs> falan yapmamışımdır. Dediğim gibi sayısal terimlerle hiç aram yok. Sayısalı zerre kadar sevmem. O yüzden işlemler falan yaparken bir hata falan yaptıysam yorumlarda belirtin. Linçlemeyin ama belirtin. Onları da belki bir sonraki farklı içeriklerde düzeltmeye çalışırız. Eğer istiyorsanız bu videonun devamı niteliğinde farklı böyle daha zor parçalarında çizimlerini anlatmak için farklı videolar üretebiliriz diye düşünüyorum. Artık videonun izlenme ve işte like sayısına göre artık onları da belirleriz bir şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.